Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocukları susturma, yani evde çok ağlayan çocuk varsa, hani bebek, çocuk ya da benzeri şeyler, onların daha az ağlaması ya da sessiz olması, aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirler. Merhaba değerli kardeşlerim. Sizlere bugün muhabbet işlemini anlatacağım. Muhabbet işlemi arkadaşınız, eşiniz, sevgiliniz aranızdaki muhabbeti oluşturan bir işlemdir. Bu işlemi isteyen kardeşlerimiz bu hazırladığımız kağıda isim, doğum tarihi, anne ismi ve diğer bilgileri yazıp ekran görüntüsü alıp evin bilgisayardan çıktısını alıp evin etrafında bir yere toprağa gömüyor ve yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey düzelip yoluna giriyor. İsim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram üzerinden ulaşırlarsa ana sayfada butonumuz var. Instagram üzerinden ulaşan tüm kardeşlerimize de ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımı yaptırmak istiyorsanız bizi takip etmeniz şartıyla herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.